İki cümlede müsaade ederseniz elektrik kesintisiyle ilgili söyleyeyim. Sayın Bakan bugün çıktı. Ben önce espri yapıyor zannettim. Trafoya kedi girdi dedi. iki bin dokuz seçiminde de Beyoğlu'na bir kedi girmişti. Bu seçimde İstanbul'da Bakırköy'e ve başka ilçelerimize, Esenyurt'a ve başka bazı ilçelerimize, ama nedense Türkiye'nin birçok yerinde kediler çok faaldi bu seçimde. Sayın Bakanımızı bu kadar ucuz, basit ve insan zekasıyla dalga geçen nitelikte bir açıklama yaptığı için de açıkça kınamak lazım. Ve onun hala yerinde oturuyor olması da Türkiye'de yaşanan sürprizler silsilesinin yeni bir halkasıdır. Hepinize teşekkür ediyorum.
Birkaç soru var.
Soru varsa.
Sayın Başkan, bir şey sorabilir miyim? Ee, sizin elinizdeki o e, ıslak imzalı tutanaklar var. Bir de Y S K'da var. Y S K'da bunun karşılıkları var mı? Bir. İkincisi üç bin iki yüz sandıktan bahsettiniz. Ne kadarlık bir oydan bahsediyoruz? Onu tespit etmiş olduk.
Değerli arkadaşlar, ne kadarlık ne kadarlık bir oydan üç bin beş yüzün üzerinde bir sandıktan bahsediyoruz. Bu sandıkların bir kısmında bu sandıkların bir kısmında belediye meclis üyelikleri ile ilgili az önce size bir örnek gösterdim. Belediye meclis üyelikleri hiç girilmemiş. Bir kısmında belediye başkanlıkları ile ilgili, onunla ilgili de örnek gösterdim. Bir kısmında Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili hatalar var. Biz bunların tamamına itirazlarımızı yapıyoruz. Ama üç bin beş yüz diye kabul edersek üç bin beş yüz ile üç yüz yirmiyi çarptığınız zaman ortaya çıkan rakam bir milyon civarında bir rakamdır.
Bu rakam içinde.
Evet.
Peki.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Sayın, Sayın Başkan, e, so, bütün itirazlar sonucunda e, yine e, diğer partide kalırsa belediye başkanlığı. Sizin bundan sonraki e, yol haritanız ne olacak?
Ee, kalabilir, kalabilir. Ee, ben demokrasiye inanıyorum. Yurttaşlarımın tercihlerine saygı duyuyorum. Ama seçimin demokratik ve adil olması, bir oyun dahi sıkıntıya düşmemesi için işte seçimi kazanan siyasi partinin o zaman kendisine çok güveniyorsa, bu kadar da oy farkı varsa olabilir, yine kazanabilir, bir problem yok. Ama sayımların tekrar yapılması, İstanbul seçimlerinde şaibenin olmaması açısından bir oyun dahi kıymetinin önemini e, ifade etmek açısından mutlaka ve mutlaka e, sayımların tekrar yapılmasında fayda var.
E, sizin yol haritanız ne olacak bundan sonra efendim?
Ee, onu önümüzdeki günlerde tekrar konuşuruz. Şu anda başka bir süreçteyiz. Bu süreci e, mutlaka demokrasi açısından, Bağımsızlık açısından, sandığa şaibe düşmemesi açısından, sandığın huzuru açısından, sandığın güveni açısından, binlerce insanımızın kafasındaki soru işaretleri açısından, Twitter'da, sosyal medyada dün akşamdan beri yapılan çalışmalar muhteşem bir noktada. Ben o gençlere çok teşekkür ediyorum. Ee, nasıl bir çalışma yaptıklarını çok iyi bir şekilde görüyorum. O gençler o Twitter'ları kendi adlarına atmıyorlar. Ya da bizler kendi adımıza bu çalışmayı yapmıyoruz. Biz ülkemiz adına ve demokrasi adına bu çalışmayı yapıyoruz. Bu mücadele şahıslarımızın mücadelesi değil. Bu mücadele laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin mücadelesi. Ve ben şöylesine bir bakıyorum. Bu sonuçlara göre dahi bakın yüz otuz yedi oy almışız. yüz otuz yedi oyumuz otuz yedi olarak yazılmış. Yazık günah. Bu doğru bir şey değil. Bu doğru bir şey değil. İkincisi, AK Parti'nin almış olduğu yüz yedi oyda iki yüz yedi oy olarak yazılmış. Somut olarak elimizde örnek var. Burada bir oy bile olsa bir oyu korumak gerekiyor diye düşünüyorum. Bugün iktidarda olanlar yarın kendilerine yapılmadığı işi başkalarına yapmaması lazım. Bu kadar büyük boy farkı varsa iktidardan dileğimiz lütfen bizim itirazımıza kendileri de itiraz yapsınlar ve lütfen gerçek sonuç ortaya çıksın. Yüzde yedilik gibi bir oy farkı önemli bir farktır. Biz bu farka bir şey demiyoruz ama bu farkın doğru olması, yurttaşlarımızın vicdanlarının rahat olması, demokrasinin tam olarak tecelli etmesi açısından İktidar Partisi de lütfen bizim dilekçemize destek versin. Sayımın bir kere daha yapılmasının bir mahsuru yok. Bir kere daha yapılması yurttaşlarımızın gönlünde en ufak bir şekilde bir kuşku işareti bırakmaz. Bakın bir şey daha aktarmak isterim. iki bin on yedi şu anki sonuçlara göre ki bir milyon oyda şu anda yaklaşık olarak şaibe oldu, sıkıntı oldu. bir milyon oyun sandıktan çıkan sonuçla birleştirme tutanaklarında ne şekilde yanlış yazıldı? Yanlış değil, kasten yapıldı ve sandıkta çıkan bir sandık örneği veriyorum. yüz otuz yedi oy İstanbul Büyükşehir Cumhuriyet Halk Partisi'nden çıkıyor, otuz yedi olarak yazılıyor. AK Parti'ye çıkan yüz yedi oy da iki yüz yedi oy olarak yazılıyor. Somut olarak elimizde örneği var. Bu örneklerin çoğaltmak mümkün. Bu örneklerin çoğalmaması, bu örneklerin yanlış olduğunu ispatlamak bugünkü iktidar partisine düşmektedir. Şu anki sonuçlara göre iki bin on bir genel seçimlerine göre A K P İstanbul'da oyunu yüz bin oy, Cumhuriyet Halk Partimiz İstanbul'da oyunu bir milyon artırmıştır. Ve ben inanıyorum ki bu bir milyon oy daha yazıldığı zaman konu çok, sayım tekrar yapıldığı zaman konu çok başka noktada gelecektir. Sandıktan korkmayan, sandıkta yurttaşlarımızın verdiği oy haklıdır diyen bir iktidarın bugün demokrasi adına, özgürlükler adına, yurttaşlarımızın verdiği oya saygı adına, öndeler de şu anda tekrar Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanımız Oğuz Kaan Salıcı Başkanımızın verdiği dilekçeye, verdiği itiraza destek vermeliler ve İstanbul'da sayımlar tekrar yapılmalı ve dünya kamuoyunda da yurttaşlarımızın gönlünde hiçbir şekilde şaibe kalmaması lazım. O nedenle ben bir kez daha iktidar partisini, demokrasiye inanıyorsanız, özgürlüğe inanıyorsanız, yurttaşlarımızın verdiği oya saygınız varsa ve yurttaşlarımızın verdiği oydan eminseniz, sandıklarda en ufak bir şekilde hile yapılmadı, oylar yüzde yüz tamamen sayıldı diyorsanız, o zaman Cumhuriyet Halk Partimizin itirazına destek verin ve İstanbul'da tekrar sayımlar bir kez daha bütün siyasi partilerin gözlemcileri huzurunda, baronun gözle, barodaki gözlemci arkadaşlarımızın huzurunda bir kez daha sayımların yapılmasını kesinlikle ve kesinlikle bekliyoruz. İl Seçim Kurulumuzun bu noktada duyarlı olacağına da inanmak istiyorum.
Sayın Salıcı'ya ben de bir soru sorabilir miyim?
Bir, bir cümle ben e, alacağım arkadaşlar. Bir cümle e, altını çizerek söyleyeyim arkadaşlar. Biz şunu iddia etmiyoruz bakın. bir milyon oyumuz alındı ve A K P'ye yazıldı demiyoruz. Bunun altını çizeyim. Benim size göstermiş olduğum tutanağa benzer üç bin beş yüze yakın fark tespit ettik.
Somut
Bunların bir kısmında yüz oy fark olabilir. Bir kısmında beş oy fark olabilir.
üç bin beş yüz.
Bir kısmında Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili fark var. Bir kısmında belediye başkanlığı ile ilgili fark var. Bir kısmında belediye meclis üyeliği ile ilgili fark var. Sorun ne olursa olsun, fark ne kadar olursa olsun biz bu seçimin hak ettiğimiz oy neyse o hak ettiğimiz oyun ortaya çıkması talebini dillendiriyoruz. Bunu açık net bir şekilde Sayın Başkanımız ifade etti. Ortaya çıkmasını istiyoruz. Buyurun.
Sayın Salıcı, seçim, pardon ben bir sorayım sorumu arkadaşlar. Seçim gecesi Üsküdar adayınız canlı yayına bağlandı Flash T V'de ve ağlamaklı bir ses tonuyla şu anda internette. Ee, ben oğlum ve şoförüm sandıkların başında vardık dedik. Kaldı ki çok da ciddi bir oy oranı aldı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Üsküdar gibi. Sayın Başbakan'ın da ikametinin bulunduğu bir yerde oylarını ciddi olarak katladı ve iki puan farkla kaybetti. Ve canlı yayında ağlamaklı bir, ağlamaklı bir ses tonuyla sandık başında kimse yoktu. Biz vardık, sahip çıkamadık dedi. Ne diyorsunuz?
Ben e, Sayın e, Milletvekilimizle aynı zamanda kendisi e, Üsküdar Belediye Başkan adayımızdı.
Evet.
E, o yayından hemen sonra konuştum. Ben aynı zamanda Üsküdar ilçesindenim.
Evet.
Dolayısıyla kendi ilçemi de bütün gün boyunca e, takip ettim. E, Sayın Vekilimizin e, bahsettiği şey e, elliye yakın sandıktan ıslak imzalı tutanaklar yayına çıktığı zaman henüz ulaşmamıştı. O tutanakların bir kısmı dün itibariyle de ulaşmadı. Ama dün gece itibariyle gerek sosyal medyada gerek bizim yapmış olduğumuz çalışmalarla birlikte biz o tutanakların tamamını tamamladık. Dolayısıyla Üsküdar'da tutanaklarla alakalı bir şey kalmadı, bir eksik kalmadı. Bugün itirazımızı onun üzerinden yaptık zaten.
Sayın Sarıgül,
Kapsamında
Siz mi soruyordunuz başkanım?
Ha, ben soruyu başka bir soracağım. Efendim, e, İstanbul genelinde önemli, çok önemli ölçüde oy oranı arttı C H P'nin. E, biraz önce gerçi cevap verdiniz bir miktar ama daha sonra konuşuruz dediniz ama bundan sonra siyasi hayatınızda Ankara'da devam etmek gibi bir düşünce var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
efendim seçim çalışmaları kapsamında e, yurdun çeşitli yerlerinde özellikle tarihi eserlerde Çağrı Sarıgül yazıları yazılmıştı. Bundan da dolayı şikayetler mevcut. E, bu şikayetlerle ilgili herhangi bir savcılık tarafından ifadenize başvuruldu mu?
Teşekkür ederim. Başka soru var mı arkadaşlar? Evet.
Teşekkür ederiz.
Hadi sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biraz aktüel görüntü alsın arkadaşlar.
Peki. Peki hadi. Peki. Hadi. Hı? Başkanımıza verin.
Şunları ver. Ali. Şunları. Değerli arkadaşlar, İl Seçim Kurulu'na yapmış olduğumuz itirazın dilekçesi de buradadır. Açıklamadan sonra kendilerine iletilecek.
Evet.
Sayın Başkan, belgeyi bir daha gösterebilir miyiz?
Tut başkanım.
Hepsi ile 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 yapıyoruz itirazı.
Bu il geneli ilgili arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz.